Mahşere Kadar şarkımızın klip çekimindeyiz şu anda. Yönetmenimiz Oğuzhan Güneş. Bu konuda gerçekten kendisine çok güveniyorum. Da üçüncü klibimiz falan oldu toplamda. Senaristime Gizem Güneş'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok başarılı bir klip olacağına inanıyorum. Görüşmek üzere.
Ben de buradayım.
Bugün Tuna Akkuş'un Mahşere Kadar isimli klip çekimindeyiz. Bazı hikayeler yolda başlar, bazı hikayeler yolda biter. Klibi izledikten sonra siz ne düşüneceksiniz çok merak ediyoruz. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar merhabalar. Şu an değerli sanatçımız Tuna Akkuş'un klibini çekiyoruz. İnanılmaz sahneler var. Drone sahneleri, araba sahneleri, hikayesiyle görüntüleri bütünleştirebildiğimiz bir iş oldu. Tabii ki de Gizem'in senaryosuyla.
Mahşere
Görüntülerde sizlere bomba gibi bir iş bırakacağım. Beklemede kalın. 3, 2, 1, kayıt.